Resul ya Seyyidi. Allahümme salli ala seyyidina nebine Muhammed. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Ey Cübeyr! Sefere çıktığın zaman arkadaşların arasında en adil, en çok yiyeceği bulunan bir şahıs olmak ister misin? Şu halde şu beş sureyi besmele ile başlayarak, besmele ile bitirerek oku. Kul ya eyyuhel kafirun. İzâ câe nasrullâhi vel feth. Kul huvallahu ehad. Kul eûzü bi rabbil felak. Kul eûzü bi rabbin nas. Biz İzâ câe, İhlas, Felak, Nas.
Kafirun, İzaca
Besmele ile okuyup besmele ile bitireceksin. Şey de bu. En adil ve rızkı en bol olan olmak ister misin diyor.
birer defa mı?
Hı. Bir oku, bin oku artık.
Ben o duaları çok seviyorum zaten.
Yani işte sır. Millet okumuyor. Bir de şu laf ediyorlar. Ben araştırdım. Babam yattığın yerde mi araştırdın? Sen nereye okudun? Kitap okumuyoruz. Hiç kitap okumak yok. Girdikleri internet, internette de ne kadar bilgi var? O zaten kısıtlı ve doğru. İşte gördük bak şimdi bir ayet meali yaptık biraz önce. Tefsiri yaptık. Hiç olmadık şeyler yazıyorlar. Birçoğu da böyle internette. Ben bir de bunu söylüyorum. Ben araştırdım. Ne araştırdın? Hangi kütüphaneye gittin? Hangi efendim o konunun uzmanından yani mütehassısından öğrendin bu işi? Yok. Hangi kaynak? O da yok. İşkembe-i Kübra'ya da araştırma yaptı. İşkembe-i Kübra ne demek? Bundan ancak işkembesi büyüktür. Başka bir yeri büyük değildir. Merhaba.
İşkembeyi doldurdu.
Oradan uydur uydur söyle. İşkembede de ne çıkar? Gaz yapar işkence anca. İşkembe. O kadar yani. Zırıltı. Resulullah Efendimiz ne derse o.
Oğlum sen kaçıncı şey o?
doksan dördüncü hadis-i şerif. Yine Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Etuhibbune en yeline kalbekum kalbuke ve tudrike hacetik. Hacetinin yerine, dileğinin, duası, duanın yerine gelmesini ister misin? Kalbinin yumuşamasını ister misin? Diyor Resulullah Efendimiz Aleyhisselam Hazretleri. İrham İrhamil yetime. Yetime merhametli davran. Vemsahu ra'sahu. Onun başını meshet, okşa, başını okşa. Ve at'imuhu, ona yemek yedir. Min ta'amike, yediğinden yedir.
Yuleyyinu kalbeke ve tudrike hacetike. Kalbin yumuşar ve senin duaların, dileklerin, hacetin yerine gelir. Yetime merhametli davran, başını okşa, yediğinden yedir. Duan kabul olmasını istersen. Yani izaha gerek yok bunda. Gayet net. Bismillahirrahmanirrahim. Etuhibbune eyyuhen nas en tectehidu fid-duai. Ey insanlar! Çok fazla dua etmek ister misiniz? Size bir şey öğreteyim. Ulu deyiniz. Allahümme e'inna ala şükrik. Ey Allah'ım sana şükretmek isterim. Ve zikrik. Seni zikretmek isterim. Ve husn-ı ibadetik. Sana en güzel şekilde ibadet etmek isterim. Bolca ve güzel bir dua etmek istiyorsanız böyle söyleyin. Allahümme e'inna
İşte.
ve
Dediğinizi tekrarlıyorum hocam.
he e'inna ala şükrik. Şük, bana verdiğin nimete bol bol şükrettir ya Rabbi demek. Sana şükredebileyim. Sana şükredeyim. Ve zikrik zikredebileyim. Ve husn-ı ibadetik. Güzel bir ibadet yapayım ya Rabbi. Şükredenin nimetini artırırız dedi Cenab-ı Allah. Bu kadar basit. Hani tamam da burada dünyalık bir şey yok dersen çok şükredenin çok zikrini artırır. E, şükredenin nimetini artırırız.
Niye?
Bu kadar. Çok dua etmek için bunu dediğiniz zaman Allahümme a'inna ala zik şükrik ve zikrik ve ala husnü ibadetik dedik. Oradaki K'ler sen demektir. İngilizce'deki ne, ne eki geliyor?
Başka bir şey
Sonuna ek geliyor mu İngilizce'de? Başına. Arkada sonuna mesela zikr, şükür, zikrike sana şük şükredeyim, zikredeyim. Şükrüke sana şükredeyim. Ve husn-ı ibadetik sana güzel ibadette bulunayım. Sana. O you karşılıyor.
O Arapça da hu o demek değil mi?
O demek.
Ama sadece Allah olarak o mu? Yoksa mesela şahıs olarak hu deniyor mu?
İşte burada burada var bak işte geçti burada.
Şahıs olarak değil.
Ve et'imuhu ona. Bir öncekine atıf yapar orada. Ek gelmiş orada.
Hı.
Yetime yemek yedir.
Hı.
Ve et'imul yetime demez. Ve et'imuhu der orada yetime. Ona
Hı hı.
yemek yedir. Ama hu demek Allah demektir.
Allah.
Yalnız başına hu. Bismillahirrahmanirrahim. Orada taamın sonuna gelmiş. O zaman ondan önceki ne geçmiş? Yetim diye geçtiği için önden önceki kelimeden bahseder.
Evet.
Biraz önceki ayetin manasını verirken de ve cahidu fi sebilihi dedik. Sebilihi, sebilihi. Bulunduğumuz, girdiğimiz yolda.
Hı.
Hangi yolda o? Se, ileyhil vesilete. Vebtagı ileyhil vesilet dedi ya, vesile edindiğiniz yolda da sağlam durunuz manasına geldi. Bir önceki kelimeye, özneye, faile.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Ettehidullah İbrahim'e halile. Allah, Cenab-ı Allah Hazreti Halil'i, İbrahim'i kendine halil, dost edinmiştir. Ve Musa Neciyyi, Musa'yı da kendine konuşmak için, gizli sırlı konuşmak için arkadaşı, e, konuşmak için kendini için seçmiştir. Konuşmak için seçmiştir. Sümme gâle ve izzi Rabbi ve izzeti ve celali le'uthiran habibi. Sonra şöyle buyurmuştur. İzzetim ve celalim hakkı için ben Habibimi hem dostuma hem de gizli konuştuğuma tercih ettim, üstün tuttum.
Hı.
Bunu da söylüyorlar. Peygamberler eşittir diye. Diyenler çok oluyor. Peygamber İbrahim'den de, Halil'inden de, efendim Neci'inden, Keliminden de daha üstündür.
Şeyden
Ne için? İzzetim ve celalim hakkı için.
şeyde efendim Amener Resul'deki şey nasıl? Oradaki peygamberler
La nuferriku beyne ahadin min rusuli. Peygamberlik bakımından hepsi Aynıdır.
Aynı.
Peygamberlik sıfatıyla. Peygamber olmaları sıfatıyla. Elma olmaları sıfatıyla hepsi, bütün elmalar elmadır.
Hmm.
Ama bir green diye bir elma vardı. Yeşil elma. yirmi liraydı bir zaman kilosu. Şimdi ucuzladı gerçi de. Hatırlıyor musunuz onu?
Evet. İthal.
İthal Fransa'dan gelirdi o.
Hmm.
Şimdi Türkiye'de ektiler herhalde. Yani elma, elmadan elmaya fark var.
Hocam biz bir zamanlar bunu şey diye çalışmıştık. Bunların hepsi güneştir ama sabah altıdaki güneşle on ikideki güneşin aydınlatmaları farklıdır.
Evet.
Resulullah on iki güneşi gibi.
Heh.
Gölge bırakmaz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bekledim ha.
Tamam.
Koyun
Elif.
edinin. İttehazû ganeme. Koyun edinin. Niye koyun besledik biz? Sünnetin haricinde hiçbir gram hareket etmem. Şeyhim de etmedi, ben de etmem. Etmemek için elimden geleni yaparım. Niye koyun besledik biz diye soranlar çok oldu. Alırız efendim dışarıdan. E alırız, ben de biliyorum. Daha ucuza mal olacağını ben de biliyorum. Fakat işte hadis-i şerif. İttehazû ganeme. Koyun edinin. Fe inneha muhakkak o teruhu bi hayrın ve ta'du bi hayrın.
Efendim avukat Samet Allah beni çağırıyor yazmış.
Çünkü o sabahleyin hayırla gider, akşam da hayırla döner koyun.
Koyun.
Aynı hadis-i şerifin bir başka türlüsü varmış. Onu da müellif buraya derc etmiş. Hazreti Ayşe validemiz rivayet etmiş onu da. Bunu Ümmü Hani rivayet etmiş. Bu hadis-i şerifi koyunla ilgili bir hadis-i şerif daha var. Hazreti Ayşe validemizden. Koyun edininiz. Çünkü o bereketli bir hayvandır. Horoz, güvercin, koyun.
Senin koyun galiba. Koyun. Efendim buraya koyun da galiba.
Kümesi vuruyoruz efendim. Eve vuruyoruz.
Hadi bakalım.
Mehmet.
Bir hadis-i şerif daha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ümmetimin hakkında şirk ve bir de gizli şehvetten çok korkarım. korkarım.
Sahabe sormuş. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, senden sonra ümmetin şirke girer mi? Şirk, Allah'ı bir, iki, üç, beş der mi veya Allah'ın yanında putlara tapar mı? Diye sormuş. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam Hazretleri şöyle buyurmuş. Evet, onlar güneşe, aya, taşa ve puta tapmazlar. Puta tapmazlar. Ama amelleri ile insanlara gösterişte bulunurlar. Dikkat! Amelleriyle insanlara gösterişte bulunursan şirktir. Ne diyordu şey? Bir replik vardı bir dizide. Seni ben şu, şununla döverim diyordu. Hatırlıyorum ben orayı. Hatırlıyor musunuz siz de?
Paramla.
Paramla mı?
Paramla döverim.
Öyle veyahut da kültürümle veya bilmem şununla bunun bir şey, kariyerimle ha? Bir şey diyordu yani, bir komedi dizisi de onu döverim diyordu. Anladın mı? Yani gurur ve gösteriş, ben sana ibadetimle alt ederim. Görüyor musun neler yapıyorum? Bunu eğer insanlara gösteriş için ibadetini yapıyorsan şirktir. İnsanlar görsün beni beğensin diye yaptıysan ibadetini şirktir. Bir, Allah için yapmak lazım.
Hmm.
Gizli şehvete gelince ümmetimden bazı, onlardan biri sabahleyin oruçlu iken kendisine bir şehvet arız olur. Hemen orucu bırakır buyurdu. Orucu bozdur, orucu bozur. Nafile oruçtur bu büyük ihtimal. Burada normalde öyle bir şey yoktur. Fakat oruçlu anında şehvet hasıl olur ve nafile orucu bozar. Bundan da çekinirim diyor Resulullah Efendimiz. Aleyhisselam Hazretleri.
Şimdi efendim şey, o çekinirim. Şehvet konusu. Hani şey anlamında mesela bir yiyeceğe bilmem neye falan filan anlamında mı yoksa farklı bir anlamı var mı?
Bir şey yok. Aynı iş dur. Yiyecek şehvet değildir o.
Ha.
Vela.
Hani
Sabahleyin o ayrı.
En yasbahu ahaduhum saimen.
Buna gece.
Yok.
Evet.
Yemek konusunda değil.
Evet.
Ümmetimin hakkında iki şeyden korkuyorum. Etehavvefu, korkuyorum. Havf, korkmaktır. Bismillahirrahmanirrahim. Ala ummeti ithneyni. İki şeyden, ümmetimin üzerine iki şeyden korkuyorum. Yebtagûnel eryaf ve şehavati ve yer ve yertruku salate vel Kur'ane yeteallemuhul münâfikûne yücadilûne bihi ehlel ilm.
Ümmetimin hakkındaki şeyden korkarım. Mamur yerlere göçüp şehvetlerin ardından koşarlar da namazı bırakırlar. Münafıklar da Kur'an'ı sırf ilim ehli ile mücadele için öğrenirler. Nasıl? Mamur yerlere göçmüyor mu insanlar şimdi? Kim köyde kalmak istiyor? Yaşamak isteyen var mı köyde?
Evet.
Ha. Herkes şehirde, şehirde de rezidansta olsun diyor. <laughs>
Evet, zengin apartmanlarda.
Yüzme havuzda olsun diyor. Peki niye yüzme havuzu istiyorsun babacığım deyince hiç cevap yok. İşte bundan istiyor. Mamur yerlere giderler de bakın nasıl bu zamanları bilmiş. Yani işaret ediyor. Bu zaman bilmiş değilse mutlaka kendine şey de mamur yerlere giderler de diyor şehvetlerin peşinde koşarlar. Niye artık terledim. Soba. Ve namazı bırakırlar. Ve yetrukune, terk ederler. Bak yetruku, terk ederler. Salate, namaza. Vel Kur'ane yeteallemuhul muna yeteallemuhul Kur'ane. Münafıkûne. Kur'an'ı da münafıklar öğrenir. Niçin öğrenirmiş? Mücadilune bihi ehlel ilim.
Önem için.
Yok, ehli ilimle mücadele için. E şimdi öyle değil mi? Adam ben ilahiciyim diyor, çıkıyor.
Asıl öyle, evet. Evet.
Bir sürü palavra sıkıyorlar. Bak işte şu ayet diyor, başlıyor saymaya. Bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne sayıyor da sayıyor. Hadisleri niye kabul etmiyorlar? Çünkü hadislerde onlara işaret var. Hadislerdeki işaret ne? Münafıklar öğrenir o zaman da. Şeyi, ee, Kur'an'ı da münafıklar öğrenir de ne için öğrenir? Ehli ilim ile mücadele için. Kendileri ilim sahibi değil, dikkat. Onun için adam biliyor demenin anlamı yok. Münafıksa, ehli sünnet değilse, istersen yutmuş olsun hadis-i şerif. Onlar da diyor Kur'an-ı Kerim'i ehli ilimle. İşte Ünsal abinin dediği gibi Ehli tasavvufa, ulul ilme, Şehidallahu, Bismillahirrahmanirrahim. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huvel melâketu ve ulul ilmi diyor bak. Ulul ilmi. Allah ilim erbabını da kendisinin varlığına şahit tuttu. Kimlerden? Melaiket. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve. Kendisini kendi varlığına şahit tuttu. Vel melaiketi, melekleri de şahit tuttu ve ulul ilmi. İlim sahipleri olan kimseler de kendi varlığına şahit. Sen bir davanda şahit gösterirsen kimi gösterirsin? En yakınını, en güvendiğini gösterirsin değil mi?
Evet.
Olayı en iyi bileni gösterirsin bir, kend, seni satmayacak olanı gö- şahit gösterirsin. Allah da kendi varlığına, kudretine melekleri ve ulul ilmi gösteriyor. İşte o münafıklar diyor, Kur'an'ı öğrenirler. <coughs> Bu ehli ilimle, ulul ilimle, ilim sahipleriyle de mücadele için, onları alt etmek için. Bizim biraz önce okuduğumuz Maide suresi otuz beşinci ayet-i kerime, <coughs> İsra elli yedinci ayet-i kerime iyi bambaşka şekilde tercüme ederler, tefsir ederler, meal verirler. Sebep, biz biliyoruz bu işi deyip ilim erbabını açığa düşürebilmek
Bardak var mı?
veyahut o yolda ilim erbabından bir şey öğrenmek isteyen samimi kimseleri de yoldan çıkartmak, onları bertaraf etmek, hak yolunun önüne bent germek, duvar örmek için yaparlar bunu. Münafıklar da diyor. Onun için her Kur'an bileni, her Arapça bileni, hem dini ilim bileni e, biz muteber diye tutamayız. Bu hadis-i şeriften öğrendiğimize göre.
Daha
Bir hadis-i şerif daha okuyalım, bu sayfayı kapatalım inşallah. Değil mi Halit? Bismillahirrahmanirrahim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri gıybet nedir diye bize sordu. Bilir misiniz? Gıybet nedir diye bize sordu. Etedrûne mâl gıybetu zikruke ehâke bimâ yekrahu. Kardeşinizin gıybete zikrike ehâke. Kardeşinizin hakkında konuşmaktır. Nasıl konuşmaktır? Bimâ yekrahu. Onun kerih gördüğü, beğenmediği bir şekilde ondan bahsetmenizdir. Onu zikretmenizdir.
Din kardeşinin hoşlanmadığı bir şey ile onu anmaktır buyurdular. Evet. Bime yekra. Qîle efera'eyte in kâne fî ehî mâ egûlu kâle in kâne fîhî mâ tegûlu fakat ığtebtehu ve in lem yekun fîhî fakat beh behette. Ebu Hureyre Hazretleri rivayet etmiş. Sabahleyin birisi biri tarafından ya söylediğim şey kardeşimde bulunuyorsa diye soruldu. Sahabeden birisi ya onda bu huy varsa, bu özellik varsa, Resulullah Efendimiz söylediğin husus onda mevcut ise gıybet etmiş olursun. Mevcut değilse iftira etmiş olursun dedi. Ne koca kafalı herif be dediğin zaman. Adam koca kafalı be. Eğer o da o huyundan beğenmediyse, yani ondan rahatsız oluyorsa böyle denmesinden, bu gıybettir. Ya yalan mı? Hayır. Ama gıybettir, söylemeyeceğiz. Yoksa zaten yoksa zaten iftira daha bir bambaşka. Allah affetsin hepimizi. Resulullah Efendimizin şefaatine nail etsin.
Amin.
Bizi günah deryasından çıkarsın, rahmet deryasına daldırsın inşallah.
Amin.
Şeyhimize rahmet olsun inşallah. Bir hürmet hürmetil Fatiha.
Amin.